Sırada ağır siklet kemer maçı var.
Evet değerli izleyenler, OFC kemer karşılaşmasına artık geçiş yapıyoruz. Selahattin Kocaoğlu ve Majid MOKHTARİ ağır siklette karşı karşıya gelecek.
Orça Fight Box gecesinde ağır siklet kemer maçında önce mavi köşede 27 yaşında, 1.86 boyunda, 113 kilogram ağırlığında antrenörlüğünü Aidin Talebi yapıyor. AAA Club sporcusu Majid MOKHTARİ. Ve rakibi Türk sporcumuz, temsilcimiz 22 yaşında, 1.86 boyunda, 90 kilogram ağırlığında. Antrenörlüğünü Orhan Çavdar yapıyor. Bugün köşesinde Ömer Uğur var. Orça Fight Club sporcusu Ankara'dan Selahattin KOCAOĞLU. Müsabakayı uluslararası hakemlerimizden Sayın Davut Kanuni yönetiyor.
Davut Kanuni mücadelenin hakemi olacak değerli izleyenler. Ve kemer maçına geçiyoruz ve bu maçta gecenin organizatörü Sayın Orhan Çavdar yorumlarıyla bizim yanımızda olacak. Orhan Hocam, harika bir gece ve harika bir ağır siklet kemer müsabakası şu anda bizlerin karşısında. Neler söyleyeceksiniz?
Evet sevgili İzgecan, herkese çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten de bu güzel anlamlı gecede hep beraber bir arada geldiler ve beni gerçekten duygulandırdılar. Gerek federasyon başkanlarımız olsun, gerek seyircilerimiz olsun ve gerek ki bu işin lokomotif görevini yapan antrenörlerimiz olsun.
Ladies and gentlemen, round one. Birinci round.
Hepsi buradalar. Bizleri çok mutlu ettiler. Çok teşekkür ediyorum izleyicilerimize de, ekran başında da olanlara da. Selahattin Kocaoğlu İran'a karşı kemer maçı bu. Selahattin'in çok ciddi bir rahatsızlığı oldu. Yani bacağından bir ameliyat geçirdi. Yaklaşık bir yıldır antrenman yapamadı. Son 3 aydır bu organizasyona hazırladık. Bakalım Selahattin Kocaoğlu İranlı'ya karşı kemeri alıp Türkiye'de bu kemer Türkiye'de kalabilecek mi? Ben de merak ediyorum İzgecan.
Sağ dizinde zaten dizliği görme şansınız var Selahattin Kocaoğlu'nun. Hızla başladık değerli izleyenler. Ağır siklet kemer karşılaşmamıza Selahattin üstüne gidiyor, rakibini iplerle sıkıştırdı. Sağ kroşe, sol kroşe kaçmayı başardı. Majid MOKHTARİ siyah şortuyla Selahattin Kocaoğlu karşımızda. Kırmızı şortuyla İranlı sporcu Majid Mokhtari'yi izliyoruz değerli izleyenler. Ağır sikletteyiz. Her yumruk nakavt anlamına gelebilir.
Evet, kesinlikle.
Gözlerinizi kırpmadan izlemeniz gereken karşılaşma. Selahattin Kocaoğlu güzel bir sol kroşe buldu. Devamını getirmek istiyor şimdi. Sağdan kaçmayı başardı Majid MOKHTARİ.
Biraz daha yakın dövüşmesi lazım Selahattin Kocaoğlu'nun ve daha net vuruşları olması gerekiyor ve tutulması gerekiyor. Boş atmayacak Selahattin Kocaoğlu.
Bir kez daha sıkıştırdı rakibini. Sağ isabeti.
Harikasın Selahattin Kocaoğlu, harikasın.
Selahattin Kocaoğlu kıstırdı rakibini.
Çok güzel.
Ve Davut Kanuni sayıyor. İlk knockdown'u bulmayı başardı Selahattin Kocaoğlu. Gerçekten özellikle ağır siklet standartlarına göre çok tempolu bir karşılaşma. Selahattin Kocaoğlu harika girdi maça ve ilk kez saydırmayı da başardı.
Geceyi dolduran ve ringi dolduran bir boksör sevgili İzgecan.
Kesinlikle öyle Orhan Çavdar hocam. Bakalım knockout'a da gidebilecek mi buradan? Bir kez daha kıstırdı rakibini. Üst üste yumruklar geliyor. Majid MOKHTARİ pozisyonu tersine çevirmek istedi ama çıkarken de bir sol isabeti geliyor Selahattin Kocaoğlu'ndan. Prese devam ediyor Selahattin Kocaoğlu. Direkt yumruk isabeti bu sefer. Kroşeyle gelmek istedi. Eskilleriyle kaçmaya çalışıyor Majid MOKHTARİ ama isabetli yumruklar Selahattin'den geldi. İlk roundda üstünlük tamamen Selahattin Kocaoğlu'nda. Bir kez daha sert darbeler. Ağır siklet zaten her gelen yumruk çok sert, çok etkili.
Evet, balyoz gibi vuruşları var Selahattin Kocaoğlu'nun, Ankara'nın boğası lakabı aynı zamanda bu. Çok sert ve şiddetli vuruşları var. Yeter ki yakalasın ve tutuşsun Selahattin Kocaoğlu.
Sizin sporcunuz zaten hocam, çok yakından tanıyorsunuz.
Evet, Selahattin aynı zamanda Avrupa üçüncülüğü var boksta.
Selahattin Kocaoğlu'nda.
Milli boksör Selahattin Kocaoğlu.
Son artık 45 saniye ilk roundda değerli izleyenler. Ağır siklete bakalım. Kemer kimin olacak? Selahattin Kocaoğlu mu? Majid MOKHTARİ mi? İlk round tamamen Selahattin üstünlüğüyle geçildi. Tabii ağır siklet için özellikle çok tempolu bir karşılaşma şu ana kadar. Kondisyon da önemli olacak mücadele ilerleyen roundlara taşınırsa ama Selahattin maçı hızlıca bitirmek istiyor buralarda. Majid MOKHTARİ çok hücuma geçemedi Selahattin'in baskısından kurtulup ilk round boyunca şu ana kadar.
Yani yormayacak kendini.
Çok güzel bir sağ.
Yormadan, evet çok güzel, yani yormadan vurması gerekiyor Selahattin'in vuruşlarını ve yumruklarını.
10 saniye kaldı ilk roundun sonuna değerli izleyenler. Aparkatları aradı içeriden Majid MOKHTARİ ve ilk roundun sonuna geldik. Orhan Hocam, Selahattin'in kendini yormaması lazım dediniz ama çok tempolu bir ilk round geçirdi. Kalan roundlara nasıl çıkacak sizce?
Evet, neden? Çünkü antrenmansız olduğundan dolayı çok fazla efor sarf etmemesi gerekiyor Selahattin'in. Bu roundda biraz daha kendini yormadan son rounda kadar götürmesi gerekiyor ama her anda indirebilir, onu da söyleyeyim. Çünkü Selahattin'in gerçekten de yumrukları çok güçlü. Denk getirirse her an her şey olabilir değerli sevgili İzgecan.
Onu istiyor zaten Selahattin Kocaoğlu. Bu da belli, nakavtı istiyor. Bakalım aradığımız o nakavtı bulabilecek miyiz değerli izleyenler? Orça Fight Club gecesindeyiz, Ankara'dayız, Sincan'da ve gecenin organizatörü Orhan Çavdar bizlerle birlikte. Kemer maçını onunla birlikte yorumluyoruz ağır siklette. Bir yanda Selahattin Kocaoğlu, diğer yanda Majid MOKHTARİ. Selahattin biraz yorulmuş gibi gözüküyor aslında ama ikinci rounda nasıl çıkacağını göreceğiz. Köşeden talimatları da alıyor.
Ömer Uğur, evet çok tecrübeli bir antrenörümüz. O da gerekli taktikleri orada veriyor Selahattin'e. Selahattin bu roundda inşallah işini bilir ve erken bitirir diyelim. Çünkü birinci round net bir şekilde bizimdi. Hem saydırdık çünkü puan olarak da öndeydik.
Evet. Birinci round Selahattin Kocaoğlu'nun oldu kesinlikle değerli izleyenler. Ya Majid MOKHTARİ zaman zaman güzel kaçtı Selahattin'den ama kendisi asla hücuma geçemedi. O presten asla nefes alacak bir alan bulamadı kendine. Bakalım ikinci roundda neler olacak? İkinci roundumuz başlıyor. Selahattin Kocaoğlu, Majid MOKHTARİ karşılaşması ağır siklette OFC kemeri için. Bu geceden bakalım hangi isim kemerle ayrılacak. Sol direk isabeti bulmayı başardı. Selahattin sağ kroşeyi gösterdi Majid MOKHTARİ. Tetiği çekemedi, ardından Selahattin bir kez daha kroşeleriyle üstüne gidiyor rakibinin. Hakem Davut Kanuni dur dedi. Eldivenin içiyle vurmaması lazım.
Avuç içiyle vurmaması gerektiğini söylüyor Davut Kanuni.
Majid MOKHTARİ şimdi biraz daha öne doğru adımlamaya başladı. Kontra solu aradı Selahattin. Bulamadı. Yakın mesafeden çalışıyor MOKHTARİ ama Selahattin Kocaoğlu iyi kapandı. Tempo yüksek devam ediyoruz karşılaşmamıza. Ağır siklette değerli izleyenler, vücuda bir sağ çıkardı Majid MOKHTARİ. Kombinasyon devamını getirmek istiyor. Selahattin bir kez daha iplere doğru itti rakibini. O aradığı yumruğu bulabilecek mi göreceğiz. MOKHTARİ ikinci round biraz daha etkili tabii, onu söylemek lazım. Sağ kroşenin ardından kombinasyon vücuda sonra yukarı doğru çıktı. Sol direk isabeti, vücuda bir sağ, sol kroşe kontrasını kaçırdı Selahattin Kocaoğlu. Vücuda isabetler devam ediyor Majid Mokhtari'den. Selahattin sıkıştı köşeye ve hakem sayıyor. İkinci roundda mücadelede İbre yön değiştirdi belki de bir anlamda. Ve evet, Selahattin Kocaoğlu devam edemiyor karşılaşmaya değerli izleyenler. Mücadelenin galibi Majid MOKHTARİ oldu.
Evet, değerli spor severler,
İşte mücadelenin sonu değerli izleyenler.
sporcularımıza kemerini takdim etmek üzere Rugby Federasyonu Başkan Adayı Sayın Hüseyin Gazi Sönmez ve milli takım Muay Thai antrenörümüz Sayın Yılmaz Çeker'i ringe davet ediyoruz.
Ekranlarımıza yansıyor. Selahattin Kocaoğlu hızlı başlamıştı ama ardından bu noktanın sonrasında karşılaşmaya devam edemedi Selahattin Kocaoğlu ve Majid MOKHTARİ karşılaşmanın galibi oldu. Evet, tabii ki kendisinin sakatlık problemlerinden de bahsetmişti Orhan Çavdar. İyi başladı. İlk roundda bitirmek istedi maçı. Selahattin bitiremedi. Bitiremeyince de üstünlük İranlı sporcuya geçti.
Evet, yani sağlık olsun. Zaten knockout'tan gitseydi maçı alırdı.
Tabii ki.
Kemeri, kemer
Ama işte o nakavtı bulamadı Selahattin Kocaoğlu.
Evet, sağlık olsun. Kondisyon çok iyi değildi. Tam hazırlanamadı bu turnuvaya. Sakatlığından dolayı son 3 aydı. Tabi bu da yetmedi kondisyonu.
İlk roundda da biraz kendini yordu aslında. Çok gitti nakavtın üstüne, bulamadı o nakavtı. Ama sağlık olsun, Selahattin Kocaoğlu bize çok keyifli bir maç izletti.
Ve müsabakayı hakem kararıyla kazanan köşe, mavi köşe Majid MOKHTARİ. Ve kemeri Sayın Yılmaz Çeken takıyor İranlı sporcuya.
Evet, işte İranlı sporcu Majid MOKHTARİ kemerini de teslim alıyor değerli izleyenler.
Ve Selahattin Kocaoğlu çok iyi başlamıştı ama sonunu getiremedi. Ama bizler ona inanıyoruz. Ağır sikletimiz bizi en iyi şekilde temsil etmeye devam edecek. Rugby Federasyon Başkan adayımız Hüseyin Gazi Sönmez plaket takdiminde bulunacak sporcularımıza. Evet. Kemer İran'a gidiyor. Gerçekten müthiş bir karşılaşmaydı. Devamı gelecek. Alkışlarla uğurluyoruz. Söz İzgecan'da.
Evet değerli izleyenler, harika bir gece geride kalıyor. Ankara'dayız. Sinan Şamil Sam Spor Kompleksinde Sinan Şamil Sam anısına harika bir gece ve gecenin organizatörü Orhan Çavdar bizlerle birlikte. Orhan Hocam, gerçekten ya ülkemizde profesyonel boks gecelerine, bu tarz galalara ihtiyacımız var. Size tebrik etmek istiyorum ben. Gerçekten çok güzel bir organizasyon şu anda devam ediyor. Neler söylemek istiyorsunuz?
Evet, çok teşekkür ederim. Bizler tabii elimizden gelebildiği kadar bu güzel geceye renk katmaya çalıştık. Sporcularımızdan da güçlü sporcularımızdan beraber. Ama bu gecenin en, en önemli anısı rahmetli Sinan Şamil Sam'ın anısına olması. Bu her şeyden önce çok çok önemli. Çünkü ben onu anıyorum. Çok iyi sevdiğimiz bir arkadaşımızdı, şampiyonumuzdu. Milli takımda milli sporcumuzdu. Ülkemize çok şey kazandırdı. Gerçekten de önemli bir insandı.
Kesinlikle.
Ve bu tarz önemli sporcularımızın anısına gerçekten de şeyler yapılması gerekiyor, turnuvalar yapılması gerekiyor, gala yapılması gerekiyor diye düşünüyorum.